Hickory dickory dock, the mouse ran up the
Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Gri Ördek ve Siyah Ördek. Küçük bir gölün kenarında Ducky isminde gri bir ördek yaşarmış. Ducky'nin Pati adında bir komşusu varmış. Pati de simsiyah tüyleri olan bir ördekmiş. Ducky ile Pati hiç anlaşamıyorlar. Durmadan tartışıyorlarmış. Gölün etrafında yaşayanlar da bundan çok rahatsız oluyorlarmış. Ama ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. Ducky bir gün yine göl kenarında dolaşıyormuş. Komşu Pati onu pencereden görmüş. Hızlı dışarı çıkıp "Bahçemde ne işin var senin?" diye bağırmış. "Senin bahçen mi? Burası gölün kenarı. İstediğim gibi dolaşırım burada" demiş. "Dolaşamazsın." "Dolaşırım." Pati Ducky'nin yanına gidip "Burası, burası ve burası, işte bütün buralar benim" demiş. "Nasıl ya? Nedenmiş o?" diye sormuş Ducky. "Çünkü burası benim yuvamın önü." "Hayır, bu göl ve çevresi tüm hayvanlara ait." Ducky yüksek sesle bağırıyor. Pati de sinirden kanatlarını çırpıyormuş. Yakınlarından geçen kurnaz tilki Ducky ile Pati'nin bağırışlarını duymuş. Hemen yanlarına gidip "Niçin tartışıyorsunuz?" diye sormuş. "Pati buraların kendisine ait olduğunu söylüyor" demiş Ducky. Pati birden "Evet, bana ait. Hem sen de kimsin?" diye atılmış. Kurnaz tilki bu durumdan yararlanabileceğini düşünmüş ve şöyle cevap vermiş. "Ben bir hakimim. Bu konuda size yardımcı olabilirim." Ducky ile Pati kurnaz tilkinin kendilerine yardım edebileceğini duyunca çok sevinmişler. Ancak kurnaz tilkinin başka bir planı varmış. O her ikisini de yakalayıp mideye indirmek istiyormuş. Kurnaz tilki Ducky ile Pati'ye dönerek "Şimdi teker teker anlatın. Bakalım neler oldu?" diye sormuş. Ducky anlatmaya başlamış. Ama Pati onun sözünü kesip "Buralar benim işte" diye atılmış. Kurnaz tilki Ducky ile Pati'nin tartışmalarına içten içe gülüyormuş. "Siz tartışın tartışın. Ben de size afiyetle yiyeyim de görün" diyormuş. Kurnaz tilki en sonunda planını hayata geçirmeye karar vermiş. Ducky ile Pati'ye dönüp "Kuşların, böceklerin sesinden sizi duyamıyorum. Evim buraya çok yakın.
Sessiz sakin orada sizi daha iyi duyabilirim. Ve böylece aranızdaki anlaşmazlığı da çözerim demiş. Peki o zaman hadi gidelim deyip kurnaz tilkinin ardından yola koyulmuşlar. Ağaçların arasındaki dar patika yoldan geçmişler. Ducky ile Pati yol boyunca tartışmaya devam etmişler. Sonunda kurnaz tilkinin evine varmışlar. Önce kurnaz tilki girmiş içeri, hemen ardından Ducky ile Pati. Kurnaz tilki kapıyı kapatır kapatmaz onları yakalamak için üzerlerine atlamış. Ducky ile Pati evin içinde telaşla koşturmaya başlamışlar. Kurnaz tilki de onların peşinden dönüp duruyormuş. Ay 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 ay! Kaç Pati, kaç! Yoksa bizi yiyecek diye bağırmış Ducky. Ducky kurnaz tilkiyi oyalarken Pati kapıya doğru koşmuş. Hemen kapıyı açıp haydi Ducky, hemen bu tarafa koş diye seslenmiş. Ducky ve Pati kapıdan hızlıca koşup koşmaya başlamışlar. Ama kurnaz tilki onların peşini bırakmıyormuş. Nefes nefese gölün kenarına geldiklerinde kurnaz tilki hala onları takip ediyormuş. Kurnaz tilki tüm gücüyle Ducky ile Pati'nin üzerine bir kere daha atılmış. Ama Ducky ve Pati kenara çekilince kurnaz tilki slop diye göle düşmüş. Ducky ile Pati koşarak hızlıca oradan uzaklaşmışlar. Kurnaz tilki de bir süre suyun içinde çırpındıktan sonra gölden çıkmayı başarmış. Ducky ile Pati iyi geçinip birlikte hareket etmenin önemini bu olay sayesinde anlamışlar. O günden sonra da hiç ama hiç tartışmamışlardı. Dayanışma içinde dostça yaşadıkları için kurnaz tilki de bir daha onları yakalamaya cesaret edememiş. Masalımız bitti çocuklar. İyi geceler.